İmkansız. Nefes alıyor mu?
Şu an komada. Hayata zar zor tutunuyor. Balıkçılarımızdan biri onu nehir kenarında bu halde bulmuş. Bana getirdi.
Neden onu kara soktun?
Çünkü atalarıyla buluşmasına engel olan tek şey bu.
Onu hemen laboratuvarıma götürmeliyiz. Orada iyileştirebilirim.
Onu alırsan saniyeler içinde ölür.
Nakia, bitki. Atalardan yardım istiyorum. Bast'tan yardım istiyorum. Oğlum T'Challa ile birlikte buradayım. Onu iyileştirin. Onu gömmeliyiz. Örtün, örtün onu, örtün onu.
Tamam.
Kamako.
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 Hadi uyan T'Challa. Uyan.
Ya. Zaman geldi. Senin eve dönüp benimle kavuşma zamanın geldi.
Mokuba. Neden eve getirmedin onu? Neden baba?
Çünkü o yok saymayı seçtiğim bir gerçekti.
Onu bırakmakla hata ettin.
Ben halkımı seçtim. Wakanda'yı seçtim. Halkımızın geleceği buna bağlı.
Yanıldın. Hepiniz yanıldınız. Dünyanın geri kalanına sırtınızı döndünüz. Keşfedilme korkusunun doğru olanı yapmamıza engel olmasına izin verdik. Yeter!
Artık burada sizinle kalamam. O tahta otururken ben asla rahat edemem. Anlasana, o canavarı biz yarattık. Tahtı geri almam gerekiyor. Buna mecburum. Bu hataları düzeltmem gerek. Battaniyeniz var mı?
Killmonger şu an ordunun tam desteğine sahip. Ve kalp şekilli bitki bahçesini de yaktı.
Elbette yaktı. O bunun için eğitildi. Birimi yabancı ülkelerin istikrarını bozmak için CIA ile çalışıyordu. Sürekli seçim yılı veya kral ölümü gibi iktidar değişimleri sırasında saldırıyorlardı. Hükümetin kontrolünü alıyorsun, ordunun.
Kaynaklarımızın,
Doğru.
Yüce Dağ,
Vibranyumumuz, tüm tasarımlarım.
silahlarımızı bütün dünyaya gönderecek. İkisini de Wakanda'dan güvenle çıkarın.
Ne?
Peki ya sen?
Meydan okuma devam etmeli.
T'Challa. Wakanda'dan ayrılmayız.
Güvenliğinizi sağlamak benim görevim.
Teknolojimizin kontrolünü ele geçirirse hiçbir yer güvenli olmaz.